Bakara 171'e bakıyoruz. Mesel demiş. Evet, kafir mesel demiş. Şu haykırana bakalım. Bir kere geçiyormuş bu kelime zaten. Haykıran manası vermişler. Yani koyunlara seslenmek falan diye mana vermişler. Zaten hayvanlardan bahsediyor herhalde. İşitmeyen demiş, çağırmayan demiş, dua çağırmadan. Evet. Evet. Düşünmezler demiş. Tamam bakalım. Allah'ın indirdiğine tabi olma çağrısına aldırış etmeyen kafirlerin durumu demiş. Bu şimdi uzatmış biraz. Önceki ayette kaç bu? 71, 70. Evet. Bu Allah'ın indirdiğine uyun diyor ya bir önceki ayette. Bununla alakalandırarak işte buna uymayanların durumu anlatılıyor bu ayette. Sadece çobanın bağırıp çağırmasını işiten hayvanların durumuna benzer demiş. Çünkü onlar manen sağır, dilsiz ve kördür demiş. Manen diye bir şey var mı burada? Yani bu yorum. Sağır, dilsiz ve kördür demiş. Bu sebepten dolayı da düşünmezler demiş. Evet, akıl etmezler, düşünmezler demiş. Aynı şey mi? Tabii tartışılır. Kafir olanların durumu demiş, durumu, meseli durumu demiş. Mesel benzetmesi yani. Çobanın demiş, bağırıp çağırmasından başka bir şey duymayanın durumuna benzer. Evet. Yani evet. Onlar gerçeğe karşı sağırdır, dilsizdir, kördür manası vermiş bu da. Akılda etmezler demiş. Yani bunlar manen sağır, dilsiz, kördür demiş. Bu da gerçeğe karşı sağır, dilsiz, kör demiş. Ya bunlar mecaz tabii ki. Yani yoksa kimsenin gerçekten sağır olduğu, dilsiz olduğu, kör olduğu yok. Yani mecazen. İnkarcıların durumu demiş, sözleri ancak bağırma ve çağırma biçiminde algılayarak anlamadan tekrarlayan kişi gibidir. Yani ne demek ya bu? Bağırma ve çağırma biçiminde algılayarak anlamadan tekrarlayan kişi. Tekrarlayan kim?
Yani burada bir yanlışlık var. Sağır, dilsiz ve kördürler, düşünmezler demiş. Tamam. Kafirlerin durumu çağırmaktan, seslenmekten başka bir şey duymayan, haykıran kimsenin durumu gibidir demiş. Dinlemeden, duyduğu şeyi anlamadan yalnızca bağırıp çağıran kimsenin durumu. Ya adam duyduğu şeyi neyi duyuyor ki? Duymuyor ki adam. Bağırıyor. Bağıran başka, duyan başka. Ya burada şimdi değişik bir şey anlatılmış. Yani tefsirde burada bağıran çoban oluyor. Duyan da hayvanlar oluyor. Hayvan duyuyor ama anlamıyor. Mesela hayvana ye diyormuşsun. Hayvan o sesi duyuyormuş ama anlamıyormuş. Böyle bir benzetme yapmışlar. Yani şimdi bunu Türkçe'ye de nasıl çevireceksin? İşte çevirmişler olduğu kadar. Kafirlik eden bu kimselerin durumu demiş. Duyduğu şeyi sadece bağırıp çağırma olarak algılayıp öten karganın durumu gibidir. Kargayı nereden çıkardın sen şimdi? Kökü karganın ötmesi anlamına da gelen naktır bilmem ne anlamı bu şekilde verilmiştir demiş. Yani sen bilmiyorum yani. Dilsiz kör kesilirler demiş. Bu da böyle mana vermiş. Akıllarını kullanmazlar, bağlantı kurmazlar demiş. Nankörlük edenlerin durumu kendi bağırtısı yüzünden bağırtı ve çağırtıdan başka bir şey duymayan kişinin durumunun tıpkısıdır demiş. Kendi bağırtısı yüzünden bağırtı ve çağırtıdan başka bir şey duymayan. Yani şimdi burada bağıran da kendisi, duymayan da kendisi mi oluyor adam? İnkarda direnen bu kimselerin durumu şu sürüye benzer. Bir sürü düşünün ki çobanın canhıraş haykırışını yalnızca çığlık, bağlık, bağlık ne? Bağırtı olarak algılıyor. Kör, sağır, dilsiz bilmem ne. Bağırıp çağırma dışında bir şeyi işitmeyen varlıklara haykıranın durumuna benzer. Bağırıp çağırma dışında bir şeyi işitmeyen varlıklara haykıranın durumuna benzer.
Bağırıp çağırmadan başka bir şey işitmeyip, bağırıp çağırmadan başka bir şey işitmeyip, duyduğu veya bağırdığı şeyin anlamını bilmeyen ve sürekli haykıran bir hayvanın örneği gibidir. Ben bir şey anlamadım gene. Sadece bir bağırma ve çağırma ve bağırmadan başkasını duymaz. Sadece bir çağırma ve bağırmadan başkasını duymaz. Bir kulakla haykıranın durumuna benzer. Kulakla ne demek? Çobanın haykırışını işiten ama onu yalnız bir ses ve çağrı şeklinde algılayan sürünün durumuna benzer. Yalnız bir ses ve çağrı şeklinde algılayan sürünün durumuna benzermiş. Bağırıp çağırmadan başka bir şey duymayan hayvanlara seslenen çoban ile hayvanların durumu gibidir. Evet. Sade bir çağırma ve bağırmadan başkasını duymayan bir kulakla haykıranın haline benzer demiş. Hakka çağıranların durumu, evet, bu değişik mana vermiş. Şimdi normalde inkar edenlerin meseli olarak anlaşılıyor. Süleyman Ateş o inkar edenleri hakka çağıranın durumunu anlatmış. Yani ayetteki mesel kafirin meseli değil. Kafiri hakka çağıranın meseli olarak bunu anlamış. Tam tersi anlamış Süleyman Ateş. Onların durumu tıpkı bağırıp çağırmadan başka bir şey işitmeyen hayvanlara haykıran kimsenin durumu gibidir. Evet. Bu şekilde anlayınca daha mantıklı geliyor. Yani hayvanlara bir şey söylüyorsun ama hayvanlar anlamıyor. Dolayısıyla kafirleri Allah'ın indirdiğine çağıranların durumu anlamayan hayvanlara bir şey söyleyenin durumu gibidir. Evet, Süleyman Ateş burada herkesten farklı bir meal vermiş ve yani güzel, bence güzel.
Kafirlerin örneği bağırıp çağırmadan başka bir şey işitmeyip haykıran bir hayvanın örneği gibidir demiş. Evet. Bağırıp çağrışından başka bir şey duymayan, haykıran bir çobanın haline ne kadar da benziyor demiş. Evet. Bağırıp çağırmadan başka bir şey duymayana haykıranınki gibidir. Evet. Çobanların çağırdığı fakat onun bağırıp çağrışından başka bir şey işitmeyen hayvanların durumu gibidir demiş. Evet. İnkarcıları hakka çağıranın durumu demiş. Tıpkı bağırıp çağırmadan başka bir şeyden anlamayan hayvanlara haykıran çobanın durumuna benzer. Evet, bu Suat Yıldırım da Süleyman Ateş gibi düşünmüş. Hakka çağıranın durumundan bahsetmiş. Hayvanlara çağıranın durumu gibidir demiş. Evet. 2 oldu şu anda. Kafirlerin hali kendilerine yönelen çağıranların sesini duyup da ne dediğini anlamayanın haline benzer demiş. Ya bu da daha değişik mana vermiş ama tam anlayamadım. Sözleri ancak bağırma ve çağırma biçiminde algı anlamayan, tekrarlayan kişi gibidir demiş. Nankörlerin durumu bağırıp çağrılmayı duyan ancak bunu yalnız bir ses şeklinde algılayan sürünün durumuna benzer demiş. Evet. Hiçbir şey duyup dinlemeden, anlamadan bağırıp çağıran kimseye benzer demiş. Bağırıp çağırmasından başka bir şey işitmeyip demiş. Evet. Çobanların bağırıp çağırmasından başka bir şey işitmeyip haykıran bir hayvanın misali gibidir. Allah'tan gelen gerçekleri çobanın haykırışını işiten fakat onu sadece bir ses ve çağrı şeklinde algılayan demiş. Sürünün durumuna benzer demiş. Evet. Bağırıp haykırmadan başka bir şey duymayan varlığa seslenen birinin örneği gibidir demiş. Bağırıp çağırmadan başka bir şey işitmeyip yani bağırdığı şeyin anlamını bilmeyen ve sürekli haykıran bir hayvanın örneği gibidir demiş. Çobanın sözünü anlamazlar ancak bağırıp çağrışını işitirler demiş.
Evet, çobanın bağırıp çağırması işte hayvanların durumuna benzer demiş. Ünden başka bir şey işitmeyen yaratığa haykırana benzer. Bağırıp çağırmadan başka bir şey duymayan hayvanlara seslenen çoban hayvanların durumu gibidir demiş. Evet. Çağırma bağırmadan başkasını duymayarak haykıran kişi gibidir demiş. Bağırıp çağırmadan başka bir şey duymayan hayvanlara seslenen ile çobanların durumu gibidir demiş. Hayvanların, çobanlı hayvanların. Evet. Çağırma ve haykıran haline benzer demiş. Onların misali demiş, bağırıp çağırmadan başka bir şey duymayanlara haykıran çobanın durumu gibidir. Evet. Hakkı inkar edenler ile onları imana davet eden peygamberin misali. Evet. Bu da Süleyman ateş gibi demiş. Üç etti. Gerçeği yalanlayanlar çağırmaktan seslenmek şey duymayan kimsenin durumu gibidir demiş. Bağırıp başka bir şey duymayan haykıran benziyor demiş. Çobanın haline ne kadar da benziyor demiş. Ya bunlar da o manayı vermiş ama tam cümleden öyle bir cümle kurmuşlar ki ya bir şey anlamak mümkün değil ki. Çağırma ve bağırmadan başka bir şey duymayanlara benzer demiş. Çobanın hali gibidir demiş. Evet, bu da aynı manayı vermiş. Evet. Evet. Ne demiş? Çobanın bağırıp çağırmasından başkasını işitmeyen, anlamayan davarlarınki gibidir demiş. <coughs> Evet, davarlara haykıran çoban gibidir demiş. Bu da çoban demiş yani, tamam. Çobanın bağırması işte bir ses olarak algılayan sürünün durumu gibidir demiş. Kimsenin demiş misaldir demiş. Evet, geçiyorum. Bu sözleri anlamsız bir ses gürültü olarak algılayan sürünün durumuna benzer demiş. Haykıranın misali gibi bağırma dışında işitmez demiş. Anlamsız sesler çıkaran sığırlara benziyor demiş. Kimsenin durumuna benzer, başka bir şey işitmeyen. Evet. Kendi kendine haykırıp duran hayvan gibidirler demiş. Durumu çobanın haykırışını işiten ama yalnız bir ses ve çağrı şeklinde algılayan sürünün durumuna benzer demiş. Ki durumu şu sürüye benzer. Bir sürü düşünün ki çobanın canlı şarkını yalnızca algılıyor demiş. Evet. Hakka çağrının bağırmadan başka bir şey anlamayan hayvanlara haykırış çobanın durumuna benzer demiş. Tıpkı bağırıp çağırmadan başka bir şey işitmeyen hayvanlara haykıran kimsenin durumu gibidir demiş. Evet. Çobanların çağırdığı fakat onun bağırıp çağrışından başka bir şey işitmeyen hayvanların durumu gibidir demiş. Çobanın seslenişini çağırma ibaret ses olarak sürünün hali gibidir demiş. Evet. Bağırıp çağırma dışında bir şey işitmeyen varlıklara haykıranın durumuna benzer demiş. Evet, bazıları burada kafirlerin durumu diye anlamış. Bazıları da kafirleri hakka çağıranın durumu gibi anlamış. Yani ikiye bölünmüşler. Yani burada Süleyman Ateş'in verdiği hakka çağıranların durumu gibi mana verenler bence daha mantıklı mana vermişler. Diğeri biraz eksik gibi.